Merhaba Esin.
Merhaba öğretmenim.
Geçen ders seninle ana renkleri öğrenmiştik. Bugün de ara renkleri öğreneceğiz. Yani arada kalan renkleri. Hatırlıyor musun? Galatasaray'ın renkleri nelerdi?
Sarı ve kırmızı.
Aferin sana. Çark yardımıyla sarıyı kendine doğru çevirebilir misin?
Evet öğretmenim.
Çok güzel. Şimdi sarıdaki bu bardağı biraz dök bakalım, şırıngadan bastır. Çok güzel. Şimdi kırmızıyı kendine doğru çevir. Çok güzel. Onu da dök. Aferin sana. Bak, buradaki rengin aynısı oldu. Sarıyla kırmızıyı karıştırdık. Turuncuyu elde ettik.
Turuncu.
Evet. Şimdi bunu şırıngaya çekelim. Şırıngaya çek. Aferin sana. Nereye koyacağız onu?
Buraya.
Turuncuya. Aferin. Kırmızı boyamız bitmiş. Biraz daha çekelim. Şimdi Fenerbahçe'nin renklerini de öğrenmiştik, hatırlıyor musun? Nelerdi?
Kırmızı ve
Sarı ve mavi.
mavi.
Şimdi sarıyı kendine doğru çeker misin? Yine çark yardımıyla. Evet. Aferin. Şimdi maviyi. Yeterli. Aferin sana. Hangi rengi elde ettik görüyor musun? Bak aynısı. Yeşil. Sarı ve maviyi karıştırdığımızda yeşil elde ettik. Bunu da şırıngaya çek. Renk çarkımızı da yerine koyuyoruz. Trabzonspor'un renkleri vardı bir de, hatırlıyor musun? Bordo, yani kırmızı
ve mavi.
Şimdi başka bir bardağa maviden biraz dökelim. Çarkı kırmızıya çevir. Çok güzel. Aferin sana. Bak hangi renk oldu? Kırmızı ve maviyi karıştırıp aradaki rengi moru elde ettik. Bunu da şırıngayla çekelim. Aferin. Yerine koyalım. Çok güzel Esin. Tebrik ederim. Al bakalım en sevdiğin çikolata.
Teşekkür ederim.